Hemen her seçim döneminde başkan adaylarının konuştuğu bir projeydi. Eski başkanların hayalini o gerçekleştirdi, şimdi bize göre seçimdeki en büyük kozu da burası olacak. Yerel seçimler için artık son 33 gün. Sahada ne var ne yok ortaya dökülecek. Bursa seçimi anketlere ve bize göre de iki aday arasında geçecek. AK Parti adayı ve Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ile CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mustafa Bozbey sahayı karış karış geziyorlar. Diğer partilerin büyükşehir adayları ise amiyane tabirle ortada geziniyorlar. Belki de muhalefet adaylarında Aktaş'a karşı bir üstü örtülü kent uzlaşısı veya İstanbul'da olduğu gibi Kandil uzantılı üst akıl devrede, o da gizleniyor. Şüphesiz, görevdeki başkanın avantaj ve dezavantajları olacaktır. Bize göre yapılan, devreye alınan, hizmete alınmayı bekleyen projeler en büyük seçim kozudur. Aktaş'ın Bursa'da eski başkanların ve Bursalıların hayali olan Hanlar bölgesini ortaya çıkarma projesi de kendisinin rakipleri karşında en büyük seçim kozlarından biri oldu. Çarşıbaşı Meydan projesini ortaya çıkarmak için aralarında Cemal Nadir Caddesi üzerinde Merkez Bankası'nın da olduğu 38 bina kamulaştırılıp yıkıldı. Bölgede çeyrek milyar liralık KAMUŞLAŞTIRMA. Peki Bursa'nın bu en cazibeli merkezinde neler yapıldı? Bünyesinde 14 han, 1 bedesten, 13 açık çarşı, 7 üstü örtülü çarşı, 11 kapalı çarşı, 4 pazar alanı, 21 cami, 177 sivil mimarlık örneği yapı, 1 okul ve 3 türbe bulunan alanı ortaya çıkarmak için toplam 250 milyon liralık kamulaştırma gerçekleştirildi. Bunun için Cumhurbaşkanlığından acele kamulaştırma, Çevre ve Şehircilik Bakanlığından da finans desteği alındı. Hisar ile Hanlar bölgesi arasındaki bağlantıyı da güçlendirecek olan bu proje kapsamında 2000 metrekarelik 3 adet meydan, 9000 metrekarelik yeşil alan ve peyzaj düzenlemesi, 12.500 metrekarelik 350 araçlık kapalı otopark yapıldı, yapılacak. Farklı noktalarda ve arazi eğimi ile gizlenecek şekilde parça parça olarak tasarlanan umumi tuvalet, belediye destek birimleri ve bankamatik birimleri oluşturuldu. Ayrıca, toplam 900 metrekare tek katlı hizmet yapıları inşa edildi. Burada sadece kapalı otopark inşaatı sürüyor. Çarşı ve hanların çatıları, ön yüzeyleri elden geçirildi. Ortaya ise göz kamaştırıcı bir tablo çıktı. Erdoğan açacak, Aktaş şehir tarihine geçecek. AK Parti'nin ve Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın rakipler karşısında siyaseten en avantaj sağlayacak yatırımlarından biri Çarşıbaşı Meydan projesidir. Bursa için bu denli önemli bir yatırımı elbette liderleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a açtırmak istemeleri de son derece doğaldır. Şimdi üzerinde son dokunuşlar yapılan bu projeyi Erdoğan uğurlu elleriyle açacak, Başkan Aktaş da, böylece döneminde birden çok başkan adayı ve başkanın hayalini döneminde gerçekleştirmiş bir başkan olarak da şehir tarihine geçti. Bursalılar yıllar geçse de kendisini Çarşıbaşı Meydan projesini tamamlayan başkan olarak anacaklar. Şehrimize hayırlı olsun. Bu şehir faydası için taş üstüne taş koyan her yöneticiye şükran borçlu olduğumuzu düşünüyoruz.